Akıl ve basiret yoksunluğunun kas yoluyla telafi çabası anlamına gelen kavga sözcüğünün kökeni üzerine sallayanlar gırla. En başta TDK bunun Farsça gavga sözcüğünden geldiğini söyleyerek işin kolayına kaçmış. Zira kadim Arap sözcükleri bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. Arap dilinin tartışmasız klasiklerinden Lisanul Arap'a müracaat ettiğimizde kavga kelimesinin aslı gavga için yapılan tanıma bir bakalım derim. Lakin önce Arapça gayn harfinin Türkçe birçok sözcükte K ve G harflerine kolayca evrildiğini göstermek lazım. Söz gelimi gaib sözcüğü dilimize kayıp, Arap-Fars kırması gulçe sözcüğü külçe, keza garip kelimesi de G harfiyle garip şeklinde geçmiştir bilelim. Şu halde anlıyoruz ki Arapça gavga'daki ilk gayn bizde K'ya, ikinci gayn ise G'ye dönüşmüş. Şimdi gelelim Arapça gavga kelimesinin Arap dilindeki serencamına. Yine Lisanül Arap'tan takip edelim. İbn Avf'ın Hazreti Ömer'e söylediği şu söz. Yahduruke gavga'un nas. Sana hep insanların ayak takımı geliyor. İbn Manzur burayı açıklama gereği duymuş.
أصل الغوغاء.
Gavganın aslı
الجراد حين يخف للطيران.
uçmaya hazır ve müsait hale gelen çekirge sürüsü olup
ثم استعير للسفلة من الناس.
sonradan insanların ayak takımı için kinaye yoluyla kullanılmış olup
والمتسرعين إلى الشر.
kavga gürültünün başına süratle üşüşüveren insanlar için de mecazen kullanılmaktadır. Şu halde gavga temelde çekirgeyi, daha doğrusu çekirge sürüsünü anlatan bir sözcük. Öyle anlaşılıyor ki dağarcığımızdaki sayısız kelimeyi doğadan ilhamla derleyen Arapça, Türkçemizdeki kavga kelimesini de yine çöl faunasından aparmış. Şu noktayı biraz açalım. Bir çekirgenin yaşam döngüsünde yumurta ve yarı erginlik evresinden sonra kanatlanıp uçacak hale geldiği yetişkin evresi gelir ki bu evreye adım atan çekirge sürüsüne Arapçada sıkı durun gavga deniliyor. Peki gavga ile, daha doğrusu kanatlanmış çekirge sürüsü demek olan gavga ile kavga arasında nasıl bir ilinti var? Bunun için Türkçe'de sık kullandığımız bir deyimden yararlanacağım. Kavga gürültü deyiminden. Araplar dün olduğu gibi bugün de gavga ile hem sürü halinde uçan çekirge sürüsünün kendisini hem de çıkardığı sesi, yani gürültüyü kastetmişlerdir. Ayrıca buna ilaveten yine hem klasikte hem modernde gavga, kuru kalabalık, gürültücü kalabalık, ayak takımı, kopuk sürüsü, serseri grubu, güruh, çete ya da alt tabaka, avam gibi anlamlara geliyor. Tahmin edeceğiniz üzere tüm bu sınıfların en tipik özelliği genellikle gürültücü ve kavgacı oluşlarıdır. Şu halde nasıl ki gavga, çölde sürü halinde uçuşan çekirgelerin kuru kalabalığını ve çıkardıkları gürültü ve yaygarayı anlatıyorsa, kavga kelimesi de gürültü patırtıyla başlayıp sonrasındaki birbirine girme ve dövüşmeyle özdeşleşiyor. Tarafların konuşmayı beceremediği noktada yumrukların konuşturulduğu kavga etkinliğine ekseriya yükselen sesler de eşlik eder. Anlıyoruz ki Arap dil zevki çekirge sürüsünün hep birden kanatlanıp uçuşunu ve kara bir bela gibi uğultuyla hedefe üşüşünü anlatan gavga ile serserilerin bir arbede sırasındaki şu üşüşmeleri arasında sıkı bir münasebet yakalamış. Sözün özü. Arapçada bugün gavga hem kuru kalabalık, kavga etmeye meyilli ayak takımı insanları hem de onların çıkardığı gürültü patırtı ve yaygarayı tanımlayan bir sözcük. Dahası modern siyaset terminolojisinde laf kalabalığıyla halk avcılığına soyunan politikacılar bugün gavgai terimiyle tanımlanıyor. Demagoji yapan demagog anlamında. Yaptıkları işin adı da gavgaiye. Tahmin ettiniz sanırım. Demagoji yani laf kalabalığı, kuru gürültü. Umarım erişkin çekirge anlamına gelen gavga kelimesinin bu haşerenin sürü halindeki gürültülü uçuşmasından ve mahsul üzerine üşüşmesinden hareketle dilimizde kavga biçimine evrilişini layıkıyla anlatabilmişimdir. Yoksa benimki de kuru gürültü. Son bir özet. Gavga, kanatlı çekirge. Gavga, kuru kalabalık, insan kalabalığı. Gavga, kuru gürültü, yaygara. Gavga, kavga gürültü. Yeni bir keşifte buluşuncaya kadar hoşça kalın, rotada kalın.